EcuFast Gaziantep'ten merhaba, ben Serkan. Aracımız iki bin yirmi model Passat Business. Aracımız e, Nizip'ten geldi. Gaziantep'in Nizip ilçesinden geldi. Gaziantep'te bir esnafın yanına gitmişler e, kamera taktırmaya. Kamerayı taktırmışlar fakat bir türlü kamera çalışmamış. dört gün Nizip'ten gidip gidip gelmiş araba. En son e, işte bir tanıdık dostumuz vasıtasıyla bize ulaştılar. Böyle böyle bir problemimiz var, yapar mısınız dediler. E, geldiler. E, kameramızı taktık burada. Atalım geriye. Teyipten de bak. Bu şekilde misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Ee, arkadaşlar bu işleri yaptırırken e, yani işin ehli e, olan ustalara, kişilere verirseniz siz de rezil olmazsınız. Aracınız da rezil olmaz. Biz montaj esnasındaki rezillikleri çekmedik. Sonuçta biz aynı gemideyiz. Hani diğer arkadaşın da kim olduğunu bilmiyorum. Ee, yani bir sürü rezillik vardı. Şöyle söyleyeyim. Araba Passat. Arabaya takılan kamera Passat. Fakat Passat arabaya Golf sekiz kamerasının Golf sekiz kamerasının tesisatını takmaya çalışmışlar. Saçma sapan bir şey. Ön taraf ünitenin orası rezildi. Kapıların trimleri, e, yan taraftaki kapağın trimleri, kapakları, tırnakları falan kırıktı. Yani yazık. iki bin yirmi iki model sıfır araba daha yirmi altı binde bir araba yani. kırk yedi binde bir araba yani. Siz siz olun, işi ustasına teslim edin. Ee, onun haricinde aracımıza seyir halinde video oynatmayı açtık. Bir takım paspas verdik. Bir de R-Line bagaj, e, R-Line pedal setlerinden verdik. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Sizler de bu tür uygulamalar için, işi ehline teslim etmek için bizimle irtibata geçebilirsiniz. İletişim numaramızı tekrarlayalım. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. EcuFast Gaziantep. Hoşça kalın.